Peygamberlik vahyi hayatta insanın özüne kadar sarsıldığı anlar vardır. Görünüşte aksilik, başarısızlık, hata gibi duran şeyler. Belki güveninizi yerle bir eden o ihanet, kendinizi görünmez hissettiren o terk ediliş, her çığlıktan daha yüksek yankılanan o sessizlik, uzun süre bunun sadece talihsizlik olduğunu düşündünüz. Belki bir ceza olduğunu sandınız. Hatta göğün size suskun kaldığını sorguladınız. Ama size derin bir gerçeği söylemek için buradayım. Bu bir talihsizlik değildi. Bu ruhsal bir ihmal değildi. Aslında bu bir izin, Tanrı'nın sizi sıradanlıktan çıkarıp ateşin içine atma izniydi. Çünkü ateş seçilmişleri yok etmez, onları açığa çıkarır. Çoğu insanın hayatta kalamayacağı şeylerden geçtiyseniz, bu lanetli olduğunuz için değil, çağrıldığınız içindir. Tanrı kusursuz kaplar kullanmaz. Gizlice kanayanları mesheder, kapalı kapılar ardında ezilenleri taçlandırır ve karşılaştığınız her ihanet sizin sonunuz değildi. İçinizde uzun zamandır uykuda olanı uyandırmanın başlangıcıydı. Bugün size çok az kişinin konuştuğu bir şeyi göstereceğim. Tanrı'nın güvenine layık görülmeden önce her seçilmişin katlanması gereken 5 ihanet. Bunlar rastgele olaylar değil. Sizi gereksiz olan her şeyden arındırmak ve taşımanız gereken şey için yer açmak üzere kullanılan ilahi araçlar, ruhsal tetikleyiciler, uyanışlardır. Bu bir teselli mesajı değil, bir uyanış çağrısı, ruhunuzun hep bildiği ama dünyanın gömmeye çalıştığı peygamberlik vahyidir. Eğer bu söz ruhunuza derinden dokunursa, sessizce izlemekle yetinmeyin. Ruhunuz hareket ediyorsa bu videoyu beğenin. Artık rol yapmaktan yorulduysanız ve gerçekte yürümeye hazırsanız abone olun. Ve şimdi yorumlara 99 yazın. Çünkü 99 bir eksik demektir. Belki bugün o eksik olan sizsinizdir. Hadi başlayalım. Birinci ihanet, seni korumalı olanlar ilk ihanet, en yakın ve çoğu zaman en acı veren, en az beklediğimiz yerden gelir, kendi ailenizden, soyadınızı paylaşanlardan. Bayram sofralarında birlikte güldüğünüz, tatillerde fotoğraflar çekildiğiniz, en masum halinizi emanet ettiğiniz kişilerden. Ama bir gün birdenbire o sıcaklık değişir. Eskiden size gururla bakan gözler artık sizden kaçmaya başlar. Sözler soğur, hava ağırlaşır. Ve ruhunuzun derinlerinde belki fazla olduğunuzu hissetmeye başlarsınız. Fazla yoğun, fazla duygusal, fazla farklı ama size kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir şeyi söyleyeyim. Siz fazla değildiniz.
Fazla sıcak, fazla güçlüydünüz. Çünkü ilahi olan bir insanın üzerine bir ağırlık koyduğunda o ağırlık çevresindekiler için rahatsız edici olur. Yanlış bir şey yaptığınız için değil, siz onlara kendi içlerinde görmezden geldikleri her şeyi hatırlattığınız için. Hayalleriniz onların rehavetini tehdit etti. Açlığınız onların umursamazlığını ortaya çıkardı. Işığınız gölgelerini yaktı. Böylece sizden uzaklaştılar, hassasiyetinizle alay ettiler, inançlarınızı küçümsediler ve suçu size yüklediler. Ama suç sizde değildi. Tıpkı Yusuf gibi kardeşleri ona kim olduğu için değil, taşıdığı şey için düşmandı. Rüya, kader, ruhunuza gizlenmiş ilahi bir harita. Onu nasıl seveceklerini bilmediler, bu yüzden gömmeye çalıştılar. Siz de aynısını yaşadınız. Red, rastgele değildi, peygamberceydi. Tanrı onların göremediğini gördü. Eğer sizi kabul etselerdi, siz yerleşip kalırdınız. Sessizleşir, huzuru korumak için kendinizi kısıtlardınız. Uyum sağlardınız. Ama gök, devrimcileri rahat bölgelerde doğurmaz. Bu yüzden Tanrı saygısızlığa, sessizliğe, yemek masasındaki garip bakışlara, pasif agresif şakalara izin verdi. Çünkü sizi kucaklasalardı, kendinizi asla tanıyamazdınız. Onay arayan halinizi değil, amaçla yürüyen halinizi, siz hiçbir zaman karışmak, uyum sağlamak için yaratılmadınız. Kalıpları kırmak için yaratıldınız. Bu onların beklentilerini kırmak anlamına gelse bile. Ve işte sır, en acı veren reddediliş her zaman lanet değildir. Bazen ilahi bir yer değiştirmedir. Tanrı sadece onların reddini değil, sizi çok küçük bir yerden, yüzeysel bir ilişkiden ve ailevi kalıplardan çekip çıkarmak için bunu kullandı. Siz hiçbir zaman onların tutması için yaratılmadınız. Siz göğe işaret, serbest bırakılacak bir sinyaldiniz. Onlar sizi asla anlamasa da kimliğiniz tartışmaya açık değil. Değeriniz kim alkışlıyor diye belirlenmez. Sizi doğmadan önce çağıran tarafından belirlenir. Eğer kendi kanınıza yetmeye çalıştıktan sonra odanızda tek başınıza ağladıysanız şunu duyun. İnsanların sofrasından reddedildiniz ki kralların sofrasına oturtulun. Öfkelenmeyin, hazırlanın. İkinci ihanet. Yahuda etkisi. Bir sonraki ihanet kırmızı bayraklarla gelmez. Kahkahalarla gelir. Gece yarısı paylaşılan sırlarla, aranızda geçen özel şakalarla, birlikte edilen dualarla gelir.
Bu ihanet güvenli gibi görünür ta ki güvenlik duygusu bir anda yok olana kadar. Çünkü ikinci ihanet sana önden saldırmaz. Seni bir rahatlık gibi sarar, gardını indirmeni bekler. Bu bir yabancının bıçağı değildir. Korusun diye teslim ettiğin bıçağı seni kesmek için kullanan bir eldir. Bu Yahuda etkisidir. Sana karşı değil, seninle birlikte yürüyen ihanet, seninle dua eden, seninle ağlayan, imanını inşa ederken yanında olan ama sonra arkandan temeli yakan kişidir. Ve en kötüsü bu ihanet gürültülü değildir. Yüzleşmeyle gelmez, sessizce gelir. Enerjide ince değişimler, daha az göz teması, açıklayamadığın bir soğukluk. Ama ruhun, kalbin farkına varmadan çok önce biliyordu. Onlar sende çağrıyı gördüler, görevin ağırlığını hissettiler ve bunu onurlandırmak yerine kıskandılar. Parlamaya çalıştığın için değil, ışığın onların gölgelerini ortaya çıkardığı için yükselişini alkışlamadılar. Geçmişteki kontrol edebildikleri haline, hala onlara muhtaç olan haline tutundular. Ama gelişmeye başladığın an uzaklaşmaya başladılar. Ve bir zamanlar seni en yüksek sesle kutlayan dostu aradığında sessizlik buldun. Ya da daha kötüsü, seninle asla yapmayacaklarına söz verdikleri konuşmaların içinde onları buldun. Bu ihanet, onların kusursuz olmasından değil, senin acını bilmelerinden dolayı daha çok acıtır. Kırık olduğunda yanındaydılar, gözyaşlarına şahit oldular. Yaralarının nerede olduğunu biliyorlardı ve yine de üzerine bastılar. Tıpkı Yahuda gibi. Asker değildi, yabancı değildi. Aynı sofraya oturdu, sonra onu besleyen eli sırtından vurdu. Ama şunu bilmelisin, Tanrı bunu seni cezalandırmak veya yalnız bırakmak için değil, seni bir üst seviyeye taşıyamayacak olanı ortaya çıkarmak için izin verdi. Herkes terfina tayin edilmez. Bazıları sadece hazırlanma sürecinin karakterleridir. Eğer onların kalmasına izin verseydi, bereketi bozacak, ortamı kirletecek, ilahi bir fırsatı gecikmiş bir kadere çevireceklerdi. Bu yüzden Tanrı ihaneti bir neşter gibi kullandı. Sadık gibi görünen ama seni içten içe tüketen bağları cerrahi olarak kesmek için bu terk ediliş değildi. Kılıf değiştirmiş bir korumaydı. Çünkü eğer gitmeselerdi asla girmemeleri gereken odalara onları sen davet ederdin. Bazen ilahi yükseliş acımasız bir ayrılığı gerektirir. Bu yüzden bırak gitsinler. Sessizlik yankılansın, sandalye boş kalsın. Tanrı senden o sandalyeyi doldurmanı istemiyor. Onun boş kalması gerektiğini fark etmeni istiyor. Üçüncü ihanet, seni geçersiz kılan ses. Bu ihanet konuşmalarda ortaya çıkmaz. Cevapsız mesajlar ya da bozulmuş sözler bırakmaz. Hayır.
Bu çok daha tehlikelidir çünkü senin yüzünü kullanır, senin sesinle konuşur ve nereye vuracağını tam olarak bilir. Bu kendi düşüncelerinin sessizliğinde gerçekleşen ihanettir. Büyük bir atılımın hemen öncesinde kendinden şüphe ettiğin andır. Zaten yorgun, tükenmiş ve savunmasız olduğun zamanda ruhuna sızan fısıltıdır. O ses sana şöyle der: belki hazır değilim, belki seçilmiş değilim, belki tüm bunlar sadece kafamdaydı ve sen bir anlığına bu düşünceyi kabul edersin. Zayıf olduğun için değil, yol uzun olduğu için. Yaralar hala taze, izler hala acılıdır. O kadar çok şeyi tek başına taşıdın ki artık kendi gölgen bile bir baskı gibi gelir ve küçülmeye başlarsın. Fiziksel olarak değil, ruhsal olarak. Hala görünürsün, hala paylaşırsın, hala gülümsersin. Ama içinde bir şey geri çekilir, kendi içine kapanır, görünmez, yalanların ağırlığı altında bükülür. Bu, ruhunun korkuyla pazarlık etmeye başladığında olur ve aldanma bu en büyüklerine bile olmuştur. İlyas, mucizevi bir zaferin hemen ardından bir mağarada çöküp Tanrı'dan canını almasını istedi. Petrus, bizzat İsa ile yürüyen, tehdit bile edilmediği halde onu 3 kez inkar etti. Neden? Çünkü yorgunluk çarpıtmanın kapısını açar. Çünkü en büyük savaşçılar bile nedenini hatırlamaya ihtiyaç duyar. Ama iyi dinle. Zayıflığın, Tanrı'nın fikrini değiştirdiğinin kanıtı değildir. Görevinin gerçek olduğunun kanıtıdır. Eğer çok büyük bir şeye girmek üzere olmasaydın, eski benliğin bu kadar korkuya kapılmazdı. Güvensizliklerin kutsal bir şeyin eşiğinde olmadıkça bu kadar yüksek sesle bağırmazdı. Kendi kendine ihanet düşmanın son silahıdır. Çünkü seni aile üzerinden yıkamazsa, dostluklar üzerinden kıramazsa, seni kendi elinle kendini yok etmeye zorlar. Bu yüzden düşünceler geceleri daha şiddetli gelir. Bu yüzden kimse yokken kendi değerini sorgularsın. Ama düşmanın istemediği şeyi bil, sen düşüncelerin değilsin, sen duyguların değilsin, sen yorgunluğun değilsin, sen bu baskıdan damıtılan yağısın, sen karanlıkta arıtılan Tanrı'nın sesisin. Susturmaya çalışan her şeyden sonra hala ayakta duran kapsın. Ve evet, vazgeçmek isteyeceğin zamanlar olacak ama o anlarda bile hala seçilmişsin. Kimliğinle savaştın diye diskalifiye olmadın. Bu, senin peygamberce toprağını onaylar. Çünkü gök asla kusursuzu çağırmaz. Sadece sadıkları çağırır. Dördüncü ihanet, kalkanın terk edilişi.
Bu ihanet kutsaldır. Çünkü güvenle, hayranlıkla, onurla başlar. Onlar senin kalkanındı, öğretmenin, örneğin, onların nasıl dua ettiğini, odalara nasıl hükmettiğini izledin ve içinde bir fısıltı yükseldi, ben de böyle olmak istiyorum. Bu yüzden onları izledin, onlara hizmet ettin, onlara boyun eğdin, ruhunun en derin yerlerine erişim verdin, senin içinde şekillendirilmeye değer bir şey gördüklerine inandın. Belki başlangıçta gerçekten de öyleydi. Ama bir şey değişti. Yağın yoğunlaşmaya başladı, sesin ağırlık kazandı, sezgin keskinleşti. Ve ansızın hayranlık yerini tedirginliğe bıraktı. Kimseyi gölgede bırakmaya çalışmıyordun. Sadece Tanrı'nın en başından beri sana koyduğu şeye nihayet adım atıyordun. Ama senin gelişimini kutlamak yerine seni bir tehdit olarak görmeye başladılar ve ihanet burada gerçekleşti. Bir bıçakla değil, sessizlikle, mesafeyle, düzeltme kılıfına sokulmuş küçümseyici sözlerle bir zamanlar sana oğlum ya da kızım diyen artık sana itaatsiz demeye başladı. Sadece itaatin artık onlara değil, Tanrı'ya olduğu için. Bu sadece kişisel bir mesele değil, bu ruhsal savaştır. Çünkü yüzleştiğin şey sadece bir insanın kalbi değil, Saul'un ruhudur. Saul, Davut'tan onun günahı yüzünden nefret etmedi. Nefret etti çünkü meshediliş değişmişti. Gök ilerlemişti ama Saul buna ayak uydurmayı reddetmişti. En çok acıtan ise hala onları sevmen, hala onurlandırman ve verdikleri dersleri hala taşımandır. Ama sistemi aştın, kafesi aştın. Seni bir zamanlar ayakta tutan seyreltilmiş ateşi aştın. Çünkü şimdi Tanrı daha fazlasını talep ediyor. Ve o fazla artık ateşin söndüğü yerde bulunamaz. Bu ihanet ruhsal terk edilmişlik gibi hissettirir. Ama aslında ilahi bir mezuniyettir. Tanrı onların seni reddetmesine izin verdi. Çünkü orada kabul gördüğün sürece kalırdın, sadık ve adanmış olarak. Mesafeye izin verdi, seni cezalandırmak için değil, onay bağımlılığından kurtarmak için. Hiçbir zaman bir insanın sesine kutsal ruhun sesinden daha fazla bağlı olman için yaratılmadın. Ve sana hakaret gibi görünen şey aslında ilahi bir yönlendirmeydi. Her ruhsal baba sonsuza kadar kalmaz. Bazıları sadece bir mevsim için, yapı tamamlanana kadar seni desteklemek için vardır ve bu normaldir. Yola devam etmekle onları satmıyorsun. Onların kendilerinin sana duymanı sağladığı çağrıya itaat ediyorsun. Beşinci ihanet, Tanrı'nın sessizliği ve şimdi kimsenin konuşmadığı ihanete geliyoruz. En kafa karıştırıcı, en mahrem, en yıkıcı olanına.
Ne bir dosttan gelir, ne aileden, ne de bizzat kendinden. Bu ihanet Tanrı'dan gelmiş gibi hissedilir. Oruç tuttun, dua ettin, herkes giderken sen sadık kaldın. Kiliseye gittin, son paranı verdin, ellerin titrerken bile kaldırdın ve yine de her şey dağıldı. İtaat ettin ama kendini kırık hissettin. Çağrıyı onurlandırdın ama yalnız kaldın. Ve o sessizlikte çoğu seçilmişin söylemeye çekindiği soruyu sordun. Tanrım neredesin? Her şeyi doğru yaptığında ilahi sessizliği nasıl açıklarsın? Peygamberlik sözlerini acı verici gerçeklerle nasıl bağdaştırırsın? Gökler sessiz görünürken nasıl hala inanırsın? İşte birçok kişinin savaşı kaybettiği yer burasıdır. Halk önünde bir çöküşle değil, özel bir kafa karışıklığıyla. Bu ihanet, inancının seni aldattığını hissettirir. Ama cehennemin asla duymanı istemediği gerçek şu: bu terk ediliş değildi, bu bir hazırlıktı. Çünkü Tanrı birine büyük bir yücelik emanet etmeye hazırlanırken önce onu ateşten geçirir. Ve ateş sadece çevrendekileri yakmaz, içindekini de yakar. Sürekli güvenlik ihtiyacını, alkış bağımlılığını, her şeyi anlamak arzusunu, Tanrı sesini duyamadığında bile varlığına güvenmeyi öğrenmen için sessizliği bırakmak zorundaydı. Formüllerini, rutinlerini, duygusal güvenlik ağlarını aldı ki sonunda ayağa kalktığında bildiklerinle değil, olduğun kişiyle kalkasın. Cevapsız her soru seni şekillendiriyordu. Kapanan her kapı seni koruyordu. Yere kapanıp bir kelime için yalvardığın ama sadece gözyaşları aldığın her gece daha büyük bir yüceliğin yerini açıyordu. Çünkü otorite pahalıdır ve Tanrı denenmemiş omuzlara sonsuz cübbe koymaz. Cezalandırıldığını sandın, unutulduğunu sandın. Ama gerçekte o, en derin işi sessizlikte, gölgede, teslimiyet içinde yapıyordu. Çünkü gireceğin güç, duygular üzerine inşa edilemez. Özel, ezici, kutsal karşılaşmalar üzerine inşa edilmelidir. Acının sonu, yüceliğin başlangıcı ve şimdi çöl seni tamamen yutacak sandığın anda bir şey değişiyor. Çünkü her ihanet bir hazırlıktı, her gözyaşı bir tohumdu, her hayır bir yön değişimiydi, her gecikme ilahi bir kuluçkaydı. Ve şimdi gökler her şeyin neden böyle olması gerektiğini açıklamak üzere ama son perde açılmadan, taç başına konmadan önce duyman gereken son bir şey var. Her şeyi değiştirecek son bir hakikat. Dinle ve ruhunun bunu içine çekmesine izin ver. Bütün bunları boşuna yaşamadın. İhanete uğradın ama sadece kırılman için değil. Terk edildin ama sadece unutulman için değil.
Ezildin ama parçaların yerde kalsın diye değil. Gök her anı gördü, her detayı yazdı, her sapmayı tasarladı, ihanetten geçtin. Bir kez değil, iki kez değil, hayal edilebilecek her seviyede ve hala buradasın. Hala nefes alıyor, hala yağ taşıyorsun. Neden? Çünkü sen sadece bir hayatta kalan değilsin. Yıkılanı ayağa kaldıran Tanrı'nın yaşayan işaretisin. İşte bu yüzden düşman bu kadar sert geldi. Geçmişin için değil, geleceğin için. İhanetler seni gömmedi, seni işaretledi. Taklit edilemez bir cübbe, sahte olamayacak bir ateş ve durdurulamayacak bir görevle işaretledi. Bu gerçeğin derinine inmesine izin ver. Seçildin ve hiçbir ihanet göğün onayladığını iptal edemez. Şimdi ayağa kalkıyorsun, kırılmış halinle değil, ateşte dövülmüş bir silah olarak. Bu sonraki aşamaya girerken ürkek adımlarla değil, savaş modunda yürüyeceksin. Yücelikte yürüyeceksin. Düşmanın kötülük için planladığını, Tanrı'nın ateşe çevirdiğinin peygamberlik kanıtı olarak yürüyeceksin. Bu senin ilahi dönüşün. İntikam almak için değil, onların haksız olduğunu kanıtlamak için değil, Tanrı'nın en başından beri haklı olduğunu kanıtlamak için. Sana bakıp bu benim dediği anda yorumlara yaz, ihanette inşa edildim ama yücelik için doğdum. Eğer bu söz ruhuna işlediyse kendine saklama. Beğen, paylaş, aynı ateşten geçen birine gönder. Çünkü bu sadece bir mesaj değil, bu bir harekettir. Ve sen bunun sadece bir parçası değil, ta kendisisin. Şimdi yağa gir, yaralardan bahset. Sonunu görmüş ve zaferin kaçınılmaz olduğunu bilen biri gibi yürü. Geri dönüyorsun ama aynı şekilde değil, taçlanmış olarak dönüyorsun.